Onlar ümidin düşmanıdır sevgilim. Akar suyun, meyve çağında ağacın, serpilip gelişen hayatın düşmanı. Bursa'da havlucu Recep'e, Karabük fabrikasında tesviyeci Hasan'a düşman. Fakir köylü Hatice kadına, ırgat Süleyman'a düşman. Sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman. Vatan ki bu insanların evidir. Sevgilim, onlar vatana düşman. Çünkü ölüm vurdu damgasını alınlarına. Çürüyen diş, dökülen et. Bir daha geri dönmemek üzere yıkılıp gidecekler. Ve elbette ki sevgilim, elbet dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya. Dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla bu güzelim memlekette hürriyet.